Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. yedinci sınıf Fen Bilimleri dersimizin ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Ötesi konusu ile sizinleyim. Bu ünitemiz iki bölümden oluşmakta. Birinci bölümde uzay araştırmalarını, ikinci bölümde ise Güneş sistemi ötesi gök cisimlerini inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz uzay araştırmaları. Hazırsanız başlayalım. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Uzay teknolojilerinin neler olduğunu öğreneceğiz. Uzay araştırmalarının sağladığı faydalara bakacağız. Uzay kirliliğinin sebepleri ve sonuçlarını inceleyeceğiz. Teleskobun uzay araştırmalarındaki önemini inceleyeceğiz. Ve son olarak da Türk İslam bilim insanlarının uzay araştırmalarına sağladığı katkıları öğrenip konumuzu bitireceğiz. Uzay araştırmaları. Değerli arkadaşlar, tarihin en eski dönemlerinden beri insanlar gökyüzündeki cisimleri merak etmişlerdir. Eski dönemlerde yaşamış bu insanlar gökyüzüyle ilgili sürekli bilgiler toplamış ve bu bilgileri kaydetmişlerdir. Kimi zaman bu bilgileri zamanı belirlemek, kimi zaman yön bulmak, kimi zaman da batıl inançları için kullanmışlardır. Ama bin altı yüz sekiz yılına geldiğimiz zaman Hans Lippershey'in teleskobu icadı ve bin altı yüz dokuz yılında Galileo'nun teleskop ile uzayı incelemesi uzay çalışmalarında müthiş bir hızlanmayı sağlamıştır. Bugün ise uzaya bakmak ve incelemek için çok güçlü teleskoplarımız ve uzaya çıkmak için uzay araçlarımız var arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesiyle bu uzay e, teknolojisi de sürekli gelişmekte. Uzayda bulunan cisimlerin her birine gök cismi adı veriliyor. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler, uydular, kuyruklu yıldızlar ve göktaşı gibi çok sayıda gök cismi bulunmakta. Değerli arkadaşlar, bu gök cisimlerinin uzaydaki durumlarını ve hareketlerini inceleyen bilim dalına da astronomi adı veriliyor. E, bu alanda çalışan kişilere de gökbilimci ya da astronom adı verilmekte. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Astroloji kelimesini belki duymuşsunuzdur. Astroloji bir bilim dalı değildir arkadaşlar. Normalde bir kelimenin sonuna loji geldiği zaman o bilim anlamı katar. Ama astroloji bir bilim dalı değildir. Peki nedir astroloji? Astroloji dediğimiz şey yıldızların ve gezegenlerin yeryüzü üzerindeki etkisine bağlı olarak geleceği tahmin etme. Kısaca falcılık aslında. Böyle hani burçlar var ya, Yengeç burcu, Oğlak burcu, e, Kova burcu gibi e, burçlara bağlı olarak böyle e, uydurulan bir şey aslında. Yani bir bilim dalı değil. Bunu bilmemiz gerekiyor. E, bilim dalı olan astronomidir. Buna dikkat edelim. Bu ayrıma çok dikkat edelim. Bazen sorularda çeldirici olarak kullanılabiliyor. Şimdi uzayı bir tanımlayalım. Uzay dediğimiz şey dünya atmosferinin dışında gök cisimlerini de içine alan boşluktur. Değerli arkadaşlar, bu gördüğümüz dünya, şurası ise atmosfer. Uzay dediğimiz şey ise atmosferden sonra başlayan kısma verilen ad. Yani atmosfer ve dünya uzaya dahil değil. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlayan, uzayda yapılan araştırma sonuçlarını dünyaya ulaştıran teknolojiler var. İşte biz bu teknolojilere uzay teknolojisi adını veriyoruz. Peki nedir bu uzay teknolojileri? Roketler, uydular, uzay mekikleri, uzay sondaları, uzay istasyonları ve uzay teleskopları uzay araştırmalarına büyük katkı sağlayan teknolojik ürünlerdir. Şimdi isterseniz bunları teker teker bir inceleyelim.
Roketlerle başlayalım. Roketler uzaya çıkabilmek için kullanılan hava araçlarına roket adı veriliyor. Değerli arkadaşlar, diğer hava araçlarından farklı olarak roketlerin uzaya çıkabilmesi için ortamda hava bulunmasına gerek yoktur. Roketler peki o zaman nasıl çalışır? Roketler içerisinde bulunan yakıtı oksijen ile yakarak yüksek basınçlı bir gaz oluştururlar. Ve bu gaz arkadaşlar e, itme kuvveti sayesinde e, roketi yer çekimi kuvvetinin etkisinden kurtararak uzaya taşınmasını sağlar. Bir uzay aracının atmosferin dışına taşınması için biz roketleri kullanıyoruz. Bakın burada bir uzay mekiğimiz var. Dikkat ederseniz şu yanan şey roket ve uzay mekiğini uzaya taşıyor. Normal roketler tek kullanımlıktır. Ama yeni üretilen roketler var. SpaceX roketleri. Bunlar arkadaşlar dünyaya geri dönüş yapabilmektedir. Bakın dikkat ettiniz mi? Geri dönüş yapabiliyor. Yani mesela bir uzay mekiğini, bir uzay sondasını alıyor, uzaya bırakıyor ve tekrar geri dönüş yapabiliyor ve tekrar kullanılabilen e, roketlerdir. Bir diğer uzay teknolojimiz uzay mekikleri. Uzay mekiklerinin e, insanları uzaya çıkarmak ve geri getirmek amacıyla tasarlandığını bilmemiz gerekiyor. E, uzay mekiği dediğimiz şey şu arkadaşlar. Şu beyaz gördüğümüz şey uzay mekiği. Şu bir roket. Şu gördüğümüz kahverengi olan da e, yakıt tankı. E, burada e, insanlı bir e, uzay teknolojisi aracı görüyoruz. Gök biliminin yeniden kullanılabilen ilk araçlarıdır. E, bu gördüğümüz uzay mekikleri e, roketler gibi hızlı yükselebilen, uçaklar gibi de manevra yapabilen ve tekrar yere inebilen uzay araçlarıdır. Bakın şu ayrılanlar roket. Şu gördüğümüz ise e, uzay mekiği, alttaki ise yakıt tankı. Tekrar kullanılabiliyor. Yani uzayda hareket edebiliyor bir uçak gibi e, ve dünyaya tekrar geri dönüş yapabiliyor. NASA tarafından üretilen Challenger adlı uzay mekiği e, uzaya insan çıkarmış ve ilk uzay yürüyüşünü gerçekleştirmiştir. Bu gördüğümüz arkadaşlar uzay mekiği dokuz defa kullanılmıştır. Yani dokuz defa uzaya gitmiştir ve tekrar geri dünyaya dönmüştür. Fakat onuncu defa dönüşünde, yani daha doğrusu hareketinde maalesef infilak etmiştir. Bir diğer uzay teknolojimiz uzay sondaları. Uzay mekiklerinin dışında uzay boşluğunda veri toplamak ve analiz yapmak için kullanılan uzay araçlarına uzay sondası adı veriliyor. Bunda insan yok arkadaşlar. Bunu uzaya salıyorsunuz. Gönderdiğiniz zaman sürekli size bilgi toplayıp geri gönderiyor. Bilgi toplayıp geri gönderiyor. Bazı çok önemli uzay sondaları var. Duymuşsunuzdur belki. Voyager, Cassini ve New Horizons. Bunlar sürekli uzaydan bilgileri toplayıp dünyaya göndermekte. Bir diğer uzay teknolojimiz yapay uydular. Dünyanın veya başka bir gezegenin yörüngesine oturtulan insan yapımı nesnelere yapay uydu adı veriliyor. Mesela Ay doğal bir uydu. Çünkü insan yapımı değil. İnsan yapımı bir nesne varsa Buna yapay uydu adı veriliyor. Peki biz bu yapay uyduları niçin kullanıyoruz? Bilimsel araştırmalar için, haberleşme için, harita ve konumlama için, meteoroloji için, doğal kaynakların izlenmesi ve de savunma sistemleri gibi çok farklı amaçlar için kullanabiliyoruz. Türkiye olarak bizim de uydularımız var arkadaşlar. Haberleşme uydularımız, gözlem uydularımız, gözlem ve keşif uydularımız var. Bakın haberleşme uydularımızın tamamı TürkSat'la başlıyor. bir B, iki C gibi böyle sıralamaları var. Gözlem uydularımız ise Bilsat ve Rasat. Gözlem ve keşif uydularımız ise Göktürk bir ve Göktürk iki uydularımız. Değerli arkadaşlar, TürkSat bir B, TürkSat bir C, TürkSat iki A ve Bilsat uyduları görevlerini tamamlamış olan uydulardır. Şu anda dünyanın çevresinde belli bir yörüngede dönmektedir ama maalesef görev yapmamaktadır. Çünkü bunlar görevini tamamlamış olan uydulardır. Türkiye'nin altı tane aktif uydusu var. Haberleşme olarak TürkSat üç A, dört A ve dört B bunlar haberleşme uyduları. Bakın üçten sonrakiler aktif. Gözlem uydusu olarak Rasat, Rasat zaten gözlem anlamına geliyor. Bilsat görevini tamamlamış. Göktürk bir ve Göktürk iki de keş-, gözlem ve keşif uydusu olarak göz-, görev yapmaya devam etmekte. Yani toplamda altı tane aktif uydumuz bulunmakta. Şimdi buna dikkat edelim. Ee, biz Türkiye olarak ilk uydumuzu arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dört yılında uzaya fırlatmışız. TürkSat bir B uydusu haberleşme amaçlı e, fırlatılan bir uydu. Ülkemizin ilk gözlem uydusu ise Bilsat. iki bin üç yılında uzaya fırlatılmış. Bir diğer uzay teknolojimiz uzay istasyonları. Uzay istasyonları insanların uzayda çalışmasını ve ihtiyaçlarının giderilmesini sağlayan dev yapay uydulardır. Bu gördüğümüz uzay istasyonu Uluslararası Uzay İstasyonu'dur ve e, birkaç ülkenin bir araya gelerek yapmış olduğu bir uzay istasyonudur. E, tonlarca kütleye sahiptir bu uzay istasyonu. Son teknolojiyle donatılmıştır. Aynı zamanda astronotların hem yaşayabilecekleri hem de deney yapabilecekleri bir ortam vardır burada. Yani aslında uzaydaki bir e, laboratuvar gibi düşünebiliriz burayı. Uzay teleskoplarına bakalım. Uzaydaki gök cisimlerinin fotoğraflarını çekerek dünyadaki gözlem merkezlerine aktarılan teleskoplardır. Peki biz bu teleskopları niye uzaya taşıyoruz? Arkadaşlar dünyanın atmosferi bazen ışığın gelmesine engel oluyor. Bazı ışıkların gelmesine de engel oluyor. Daha net görüntü elde edebilmek için, ışık kirliliğinden kurtarabilmek için teleskopları dünyanın dışına taşıma fikri geliştirilmiş ve bazı teleskoplar uzaya yerleştirilmiş. Bunların en önemlisi, en ünlüsü Hubble Uzay Teleskobu'dur. Dünyaya çok fazla miktarda veri göndermiştir. Yeni keşiflerde çok önemli görevler üstlenmiştir. Uzay kirliliğine geçelim. Uzay kirlenir mi acaba? Bir de bunu konuşalım. Eviniz, sokağınız, yaşadığınız çevre çeşitli insan faktörleri sonucunda kirlenir. Bakın bu gördüğümüz pisliklerin tamamını, kirin tamamını biz insanoğlu olarak biz yapmışız. Acaba uzayı da kirletmiş olabilir miyiz? Hiç düşündünüz mü bunu? Arkadaşlar teknolojinin gelişmesiyle birlikte uzaya çok sayıda roket, füze, uydu gibi birçok uzay aracı gönderilmiş. E doğal olarak ne olmuştur? E, görevi biten veya parçalanan bazı uydular ve e, uzay araçları yeryüzüne dönemeyip Uzayda kalmışlardır. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dönen ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılıyor. Bakın artık herhangi bir işlevi olmaması gerekiyor ve insan yapımı cisimler olması gerekiyor uzay kirliliği olabilmesi için. Bakın bu gördüklerimiz dikkat ederseniz e, uydular. bin dokuz yüz altmış bir yılından itibaren e, uzaydaki e, dikkat ederseniz e, uydu sayısındaki artışa bir dikkat edelim. iki bin on üç yılına kadar. Sürekli artmış. E, doğal olarak e, görevi biten uydu sayısı da artacağına göre uzay çöplerinin sayısı da her geçen gün artıyor. Bu bilgiyi Bilim Teknik Dergisi'nden almıştım arkadaşlar. Ee, A B D Uzay İzleme Ağı'nın e, kayıt altında tuttuğu yaklaşık yirmi iki bin üç yüz tane takip edilebilir nesne var. Bunların toplam kütlesi de sekiz bin dört yüz ton. Yani müthiş bir rakam bu. Bunların büyük çoğunluğu görevi biten uydular ya da işte, e, parçalanan roket parçaları gibi, e, çok fazla parçadan oluşuyor. Bakın tespit edilen, yani takip edilen sekiz bin dört yüz ton. Bir de takip edilmeyenler var. Düşündüğünüz zaman çok daha büyük bir rakam uzayda boş boş dolanmakta. Ee, tabii bu uzay çöplerini arttıran, uzayı kirleten, e, çok önemli birkaç olay var. Mesela iki bin yedi yılında Çin e, görevi bitmiş olan bir uyduyu acaba füzeyle vurabilir miyiz diye bir deney yapıyor. Ve vuruyorlar füzeyle. Tabii bu, e, görevi biten bu uydunun parçalanması sonucu çok fazla miktarda etrafa uzay çöpü, e, yayılıyor. Yine iki bin dokuz yılında iki uydu çarpışıyor arkadaşlar ve bunun sonucunda yine etrafa çok fazla miktarda uzay çöpü yayılıyor. iki bin on dokuz yılında Hindistan, e, füzeyle uydu vuruyor, e, bu şekilde ve sonuç yine çok fazla miktarda uzay çöpünün, e, dünya etrafında dolanmasına neden oluyor. E, uzay kirliliğinin henüz insanlar üstünde çok bir, e, şey etkisi yok arkadaşlar. Yani doğrudan bir etkisi yok. Ama, e, eğer önlem alınmazsa uzay kirliliği önümüzdeki yirmi beş otuz yıl içinde uzay araştırmalarını çok ciddi bir şekilde etkileyecek diye düşünülüyor bilim insanları tarafından. Uzaydaki atıkların birbiriyle ve meteorlarla çarpışması sonucu hala görevini yapan insanlı ve insansız uzay araçları zarar görebilir. Yani düşünün, bu eski kopan parçalardan ya da o hani roketlerden kopan parçaların görev yapmakta olan şu uydulara çarpması sonucu bunların da çalışmasına engel olacaktır. Bunlar da uzay çöpüne dönüş, dönüşecektir. Değerli arkadaşlar, uzaydaki atıklar dünyaya çarparak geri dönüşü olmayan zararlar da verebilir. Bununla ilgili bir örnek var. Mesela iki Nisan iki bin yirmide Çin e, Tiangong bir e, uzay istasyonunu, kendi uzay istasyonu e, kontrollü bir şekilde e, uzay e, uzaydan atmosfere düşürüyor. Ve bu sırada e, yüzde doksanı havada yanıyor. Fakat yedi yüz kilograma denk gelen, yaklaşık olarak küçük bir araba gibi düşünün bunu, yüzde onluk bir bölümü okyanusa düşüyor. Peki bunu şöyle hayal edin. Bunun bir yerleşim yerine düştüğünü hayal edin. yedi yüz kilogramlık bir kütle yerleşim yerine düşüyor. Bomba etkisi yaratacaktır arkadaşlar. Birçok insanın ölümüne neden olabilir. Uzay kirliliğine neden olan araçlar dünyanın yörüngesinde çok hızlı ve başıboş dolaştığı için ilerleyen yıllarda e, uzay araştırmalarını kesinlikle zorlaştıracaktır.
Peki uzay kirliliğini engellemek için ne yapabiliriz? Arkadaşlar uzay araçlarının yörüngelerini en az kirlilik oluşturacak şekilde yerleştirirsek uzay kirliliğini engellemek için bir adım atmış oluruz. Ömrü tükenen uzay araçlarının dünyaya kontrollü bir şekilde düşmesini sağlamamız gerekiyor. Bir diğer e, madde uzay araçlarının tekrar kullanılabilir şekilde tasarlanması gerekiyor. Az önce göstermiştim, normalde roketler tek kullanımlıktı ama SpaceX roketleri tekrar kullanılabilir şekilde tasarlanmış ya da uzay mekikleri tekrar kullanılabilir şekilde tasarlanmış. Bakın bunlar uzay kirliliğini azaltan etkenler. Ya da e, e, biz bir uydu tasarlıyorsak ya da bir uzay aracı tasarlıyorsak bunun çok uzun ömürlü e, olacak şekilde tasarlanması gerekiyor. Böylece daha az e, uzaya araç göndermiş oluruz ve e, uzayı da daha az kirletmiş oluruz. Peki uzay kirleniyor. Acaba uzay çöpü temizlenebilir mi? Bununla ilgili projeler var arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir tanesini e, size anlatayım. Bakın bu gördüğümüz uzay çöpü e, aracı, yani çöpçü uzay aracı bu. Şimdi plan şu şekilde. Bunu bir uzay mekiğinin içine koyacağız diyor bu gördüğümüz çöpçü uzay aracını. Daha sonra bir uçakla belli bir yükseklikten sonra uzay e, yüksekliğe çıktıktan sonra uzay mekiği bunu e, uzay mekiği buradan ayrılıyor. Uçaktan ayrılıyor ve uzaya doğru hareket ediyor. E, uzaya doğru hareket ettikten sonra uzay mekiği şu çöpçü aracı arkadaşlar bırakıyor. Bıraktıktan sonra hedeflenen şu gördüğünüz uzay çöpünü bu gördüğümüz çöpçü araç alıyor ve iteleyerek dünya atmosferine düşerek yanmasını sağlıyor. Bu bir proje tabii. Başka bir projeyle devam edelim. Ağ ile toplama proje yöntemi. Mesela bunu bir balık gibi düşünün çöpleri. O şekilde toplayıp birinci durumda uzayın boşluğuna doğru gönderme planı var. Yani topluyorsunuz, uzayın boşluğuna doğru yönlendiriyorsunuz. İkincisinde ise topladıktan sonra arkadaşlar bunu atmosfere doğru yönlendiriyorsunuz ve atmosferde yanmasını sağlıyorsunuz. Bu da ikinci yöntem. Bunu da bilim teknikten almıştım. Bir diğer e, yöntem plazma ışığı ile yakma yöntemi. Yani e, çöpe plazma ışığı gönderiyorsunuz ve o yanıyor. Böylece e, o çöpten kurtulmuş oluyorsunuz. Peki gelelim uzay araştırmalarında çok önemli bir yere sahip olan teleskoba. Teleskop nedir? Şimdi ilk önce şuna bir bakalım. Yakındaki cisimleri gözlerimizle rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Ama biraz uzaktaki cisimleri dürbün kullanarak görebiliriz. Peki çok çok daha uzaktaki cisimleri dürbün kullanarak görebilir miyiz? Tabii ki hayır. İnsanlar çok uzaktaki gök cisimlerini incelemek ve uzay hakkında yeni bilgiler elde etmek için teleskop adı verilen araçlardan yararlanıyor arkadaşlar. Teleskopların çok çeşitleri var. Onu bilmemiz gerekiyor. Bazı teleskop çeşitlerini ben buraya aldım. Bakın optik teleskoplar, radyo teleskopları, X ışını teleskopları, gama ışını teleskopları ve kızılötesi ışını teleskop çeşitleri var.
Optik teleskoplar bizim en çok kullandığımız teleskoplar. Aynalı olanı var, mercekli olanı var. Aynanın ve merceğin beraber kullanıldığı melez dediğimiz teleskoplar var. Bu gördüğümüz teleskoplar bizim görünen ışığı kullanıyor. Yani bildiğimiz güneş ışığını kullanıyor. Ama radyo teleskopları radyo dalgalarını, X ışını teleskopları X ışını, gama ışını teleskobu gama ışını, kızılötesi ışını teleskop da kızılötesi ışını kullanıyor. Bu gördüğümüz arkadaşlar ışınların hiçbirini insan gözü algılamıyor. Şunları algılıyor. Yani buradaki optik teleskoplardakiler e, insan gözünün algıladığı ışıkla çalışıyor. Ama radyo teleskobu, X ışını, gama ışını, kızılötesi insan gözünün algılamadığı e, ışınlarla çalışan teleskop çeşitleri. Şimdi en çok kullanılan teleskoplar optik teleskoplar olduğu için bunların e, yapısına bir bakalım isterseniz. Optik teleskopun gücünü e, teleskoba ulaşan ışık miktarı belirliyor arkadaşlar. E, tabii bu da gözlem yapılan yerde ışık kirliliğinin olmamasını gerektiriyor. Eğer ki gözlem yapılan yerde çok fazla ışık varsa yıldızlardan ya da gök cisimlerinden gelen ışığı teleskop yeteri miktarda algılayamayacağı için yeterli bir görüntü elde edemeyecektir. Yani gözlem yapılan yerdeki e, yerde ışık kirliliğinin olmaması görüntü kalitesini e, arttırıyor. İkinci bir faktör teleskop açıklığının fazla olması gerekiyor. Nedir bu tele teleskop açıklığı? Teleskopun bu uç kısmı arkadaşlar ne kadar geniş olursa, ne kadar büyük olursa e, daha, o kadar fazla ışık alacaktır. Bu da e, görüntü kalitesinin artmasına neden olacaktır. Bir diğer e, önemli faktör de göz merceğinin büyüklüğü. Şuradaki göz merceği arkadaşlar ne kadar büyük olursa e, bu da görüntü kalitesinin daha da büyük olmasına neden oluyor. Yani daha iyi bir görüntü elde ediyor ve görüntü, görüntü kalitesini arttırıyor. Bir diğer olay, eğer ki kullandığımız e, teleskop aynalı bir teleskop ise e, kullanılan aynanın yarıçapı ne kadar büyük olursa görüntü de o kadar e, kaliteli oluyor. Bunlara dikkat edelim. Bir mercekli teleskopun yapısına bakalım. Bunu kısaca aklınızda şöyle tutabilirsiniz arkadaşlar. İçinde mercek kullanılan teleskoplara biz mercekli teleskop adını veriyoruz. Bakın buradan ışık geliyor. Buradaki mercek tarafından kırılıyor. Daha sonra buradaki mercekten geçiyor ve arkadaşlar insan gözü bunu algılıyor. Böylece görüntü büyütülmüş oluyor mercekli teleskoplarda. İkinci teleskop çeşidimiz ise aynalı teleskoplar. Aynalı teleskoplarda arkadaşlar küresel ayna, düz ayna gibi ayna çeşitleri kullanılıyor. Ee, yani kısacası ayna kullanılan teleskoplara da aynalı teleskop adı veriliyor. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Aynalı teleskoplar mercekli teleskoplara oranla daha parlak görüntü elde etmeyi sağlıyor. Yani bu e, aynalı teleskopun bir avantajı. Yani mercekli teleskoplara göre daha parlak ve net bir görüntü elde edebiliyorsunuz aynalı teleskoplarla. Bir diğer teleskop çeşidimiz ise radyo teleskopları. Radyo dalgalarını toplayarak görüntü oluşturabilen teleskoplara radyo teleskopları adı veriliyor. Radyo teleskopları arkadaşlar e, radyo dalgalarını kullanıyor ve radyo dalgaları bizim gözümüzle göremeyeceğimiz dalgalar. Bakın şuradaki çanak bu radyo dalgalarını alıyor ve daha sonra buradaki sistem sayesinde bilgisayarda görüntüye dönüştürüyor.
E, bu radyo dalgaları arkadaşlar gündüz de gece de algılanabiliyor. Bu yüzden radyo teleskoplar optik teleskoplardan farklı olarak gündüz de çalışır. Mesela optik teleskoplar e, gündüz çalışamazsınız optik teleskoplarla. Çünkü e, yıldızlardan gelen ışık güneş tarafından engellenir. Bu yüzden yıldızları göremezsiniz. Ama radyo teleskopları hem gece çalışabilir hem de gündüz çalışabilir şekildedir. Dünyanın en büyük radyo teleskobu bu gördüğünüz teleskop arkadaşlar. Çin'de bulunuyor. İsmi Gökgözü. Çok büyük bir radyo teleskop. E, radyo dalgalarını alıyor ve görüntüye dönüştürüyor. Teleskop peki gök bilimine ne gibi katkılarda bulunmuştur? Çok önemli katkıları vardır teleskopun. Bir gök cisminin uzaklığını, yapısını ve kütlesini e, bize bilgi olarak sunan bir araç. E, bir diğer artısı çıplak gözle göremediğimiz birçok gök cismini keşfetmemizi sağlıyor teleskop. Aynı zamanda astronominin gelişmesini bu olay çok hızlı bir şekilde e, gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz ki hani Galileo'nun e, teleskobu uzay, teleskopla uzayı incelemesinden sonra e, astronomi çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Aynı zamanda evrenin yapısı ve uzayla ilgili çok daha fazla bilgi sahibi olmamızı sağlıyor bu olay. Ve son olarak da dünya ve uzayla ilgili yanlış bilgilerin düzeltilmesini sağlıyor. Biliyorsunuz ki eskiden insanlar e, dünyanın evrenin merkezinde olduğunu ve bütün her şeyin dünyanın etrafında döndüğünü düşünüyordu. Fakat e, teleskopun icadından sonra bunun böyle olmadığı tespit ediliyor. Yani e, her şey dünyanın etrafında dönmüyor. Böyle bir şey yok deniyor. Bu teleskopun icadının önemli bir artısı. Peki ışık kirliliğinden biraz bahsedelim. Değerli arkadaşlar, insan yapısı aydınlatmalarının yanlış yönde, yanlış miktarda, yanlış yerde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği deniyor. Yani ışığın e, arkadaşlar havadaki gök cismini e, engellemesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ışık havadaki gök cisminin e, gelen ışığı engelliyor ve siz o e, gök cismini göremiyorsunuz. Bu ışık kirliliği e, olarak adlandırılıyor. Sokak lambaları, binaların aydınlatmaları, reklam panoları gibi e, çok fazla yapay ışık arkadaşlar ışık kirliliğine neden olmakta. Işık kirliliği gök bilimcilerinin gözlem yapmasını zorlaştırıyor. Optik teleskopları çok fazla etkiliyor arkadaşlar. Onların gözlem yapmasına engel oluyor. Bakın burası şehir. Şehirlerin üstündeki dikkat ederseniz ışıktan dolayı gök cisimlerini yeterli miktarda göremiyoruz. Ama e, kırsal kesime gittiğimiz zaman bir dağa dikkat ederseniz rahatlıkla gök cisimlerini görebiliyoruz. Yani ışık kirliliği gök bilimcilerin hakikaten gözlem yapmasını zorlaştırıyor. Peki ışık kirliliğini engellemek için ne yapabiliriz? Arkadaşlar ışık kirliliğini engellemek için lambaların tasarım ve yönlendirilmesini çok uygun bir şekilde yapmak gerekiyor. Bakın bu çok kötü bir tasarım. Bu da iyi bir tasarım değil. Şu biraz iyi ama şu tasarım güzel bir tasarım. Bakın gökyüzüne doğru ışık gitmemesi lazım. Yani gökyüzünü kirletmemeliyiz ışıkla. Bir diğer olay sokak ve çevre ışıklandırma lambaları zaman ayarlı yapılmalı. Yani e, şu gördüğümüz ışıklar arkadaşlar zamanında açılmalı ve zamanında kapatılmalı.
Aydınlatmanın sürekli olmadığı yerlerde hareket sensörü kullanılması arkadaşlar ışık kirliliğini azaltacaktır. Yani ışık varsa açılıyor, ışık yoksa kapanıyor. Bu da e, tabii olumlu bir etki yapıyor. İç mekan aydınlatmalarının dışarıya aydınlatmaması için perde kullanılması. Yani perdeyi kapattığınız zaman evinizden çıkan ışık dışarı çıkmayacağı için bu da ışık kirliliğini engellemiş olacaktır. Ve son olarak aşırı bina dış cephe aydınlatmalarından vazgeçilmeli. Yani binamız daha güzel görünsün diye şuradan her taraftan ışık çıkarmak ışık kirliliğine neden olmakta. Yani bundan vazgeçilmesi önemlidir. Gözlemevi dediğimiz şey arkadaşlar rasathanedir. Gözlemevi dediğimiz şey rasathane. Rasat demek e, gözlem anlamına geliyor. İçerisinde büyük teleskopların yer aldığı uzayı gözlemlemek ve gözlemler sonucu elde edilen verileri toplamak için kullanılan özel amaçlı laboratuvar gibi düşünebilirsiniz. Yani şunun içinde bir teleskop var. Bu teleskopla gökyüzünü gözlemliyorsunuz ve bunun sonuçlarını değerlendiriyorsunuz. Bir çeşit laboratuvar gibi, gökyüzü laboratuvarı gibi düşünebilirsiniz. Yani gözlem evi kısacası. Gözlem evlerinin en önemli e, ve en verimli şekilde e, gözlem yapabilmesi için arkadaşlar çok iyi bir şekilde konumlandırılması gerekli. Yani her yere gözlem evi kuramazsınız. Gözlem evlerinin kurulabileceği bölgelerin bazı özellikleri olması gerekiyor. Bunlardan birincisi, az önce de söylemiştik aslında bunu, ışık kirliliğinden uzak olması gerekiyor. Çünkü ışık kirliliği fazla varsa e, teleskoplar o ışıktan etkileneceği için yeterli miktarda e, görüntü elde edemeyeceklerdir. Havadaki nemin az olması gerekir. Çünkü nem gelen ışığı engelleyecektir. Bu da e, görüntü kalitesini azaltacaktır. Deniz seviyesinden yeteri kadar yükseğe çıktığımız zaman arkadaşlar zaten nem azalacağı için, ışık kirliliği de azalacağı için e, daha kaliteli görüntüler elde edebiliriz. Yani gözlem evleri aslında deniz seviyesinden yukarıda e, belirli bir yükseklikte olması gerekiyor. Yerleşim yerlerinden uzak olması gerekiyor. Bulutsuz günü çok temiz havaya sahip olan bir yer olmalı. Yani çok fazla bulutlu bir yere gözlem evi kurmanın çok bir mantığı yok arkadaşlar. Böyle temiz, bulutsuz günü daha fazla olan bir yere kurmak gerekiyor. Hava koşulları uygun olmalı. Yani mesela gözlem evine rahatlıkla ulaşabilmeliyiz, rahatlıkla geri dönebilmeliyiz. Hava koşullarının uygun olduğu bir yere kurmamız gerekiyor. Son olarak da deprem bölgesinden uzak olan bir yer olması gerekiyor. Çünkü bunlar çok hassas araçlar. E, bu ince ayarlar e, yer sarsıntılarıyla etkilenebilir. Aynı zamanda zarar da görebilir bu gördüğümüz sistem. Bu yüzden deprem bölgesinden uzak bir yere kurulması gerekiyor. Bakın burası TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi. Antalya'da bir gözlemevi. Bir dağın tepesine kurulmuş. Ulaşım var arkadaşlar. Ama e, yerleşim yerlerinden uzak, deprem e, riskinden uzak. Yani biraz önce anlattığımız özelliklerin tamamının barındıran bir gözlemevi. E, doğal olarak çok güzel e, veriler elde edebiliyoruz. Peki uzay araştırmaları e, teknolojiye ne gibi katkılarda bulunmuştur? İsterseniz bir de buna bakalım.
Arkadaşlar uzay araştırmaları yapılırken e, yan ürünler ortaya çıkmıştır. Yani teknolojiye katkıları olmuştur uzay araştırmalarının. Mesela alüminyum folyo, teflon, streç film, yangın dedektörü, dondurulmuş gıda, kızılötesi ateş ölçer gibi yeni yeni icatlar olmuştur. Mesela teflon e, şu şekilde düşünülmüş. Yani e, yapışmayan bir sistem gerekiyormuş mesela uzay araştırmaları sırasında. E, doğal olarak yapışmayan bir şey, e, bir madde elde edilmeye çalışmış ve teflon keşfedilmiş. Daha sonra şöyle düşünülmüş. Acaba biz bunu mutfakta da kullanamaz mıyız? Yani bunu mutfakta da kullanabiliriz gibi düşünülerek e, mutfak araçlarında teflon kullanılmaya başlanmış. Yine mesela yangın dedektörü. Uzay araçlarının içinde arkadaşlar yaşayan e, astronotlar o, oradaki e, mesela bir yangını haber alabilmek için yangın dedektörü e, yangın dedektörünü icat ediyorlar. Daha sonra şöyle düşünüyorlar. Bunu evlerde de kullanabiliriz. Yine alüminyum folyo arkadaşlar ısıdan korumak için, ışıktan korumak için alüminyum folyo çok ince bir şekilde tasarlanıyor. Daha sonra bunu mutfakta da kullanabileceği düşünülüyor. Dondurulmuş gıdalar yine öyle, kızılötesi ateş ölçerler yine öyle. Mesela joystickler, uydudan T V, tükenmez kalemler, güneş panelleri, G P S, e, navigasyonlar, diş teli, kalp pompası, bunların tamamı uzay teknolojilerin katkıları sonucu elde edilmiştir. Mesela şu gördüğümüz joystick arkadaşlar uzay mekiğini yörüngeye yerleştirmek ya da işte bir e, uzay istasyonuna bağlamak için kullanılan bir sistem. Yani kısacası uzay aracını hareket etmek için kullanılıyor. Uzaydaki e, o e, araçlara ener, elektrik enerjisini arkadaşlar e, kabloyla götüremeyeceğimize göre orada elektrik enerjisi üreten bir sistem üretmemiz gerekiyor. E, kullanılan sistem güneş paneli. Yani güneş e, enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bu paneller de bu şekilde e, icat ediliyor. G P S navigasyon da öyle. Diş teli e, yine bir yan ürün. Kalp pompası da bu şekilde icat ediliyor. Bebek maması, M R cihazı, dijital saat, e, kısa dalga telsizler, kurşun geçirmez yelekler, su arıtma cihazları, mesela ısıya dayanıklı elbiseler uzay araştırmaları teknolojileri sırasında keşfedilen e, ve uzay araştırmalarının teknolojiye katkılarıdır. Bunları bilmemiz gerekiyor. Başka bir konumuza geçelim. Türk İslam tarihinin gök bilimine, e, Türk İslam tarihinde gök bilimi. Arkadaşlar Türk İslam tarihinde gök bilimine hizmet eden bazı bilim insanları var. Bunlardan bir tanesi Biruni mesela. Biruni dünyanın yuvarlak ve kendi ekseni etrafında döndüğünü bulmuş olan bir bilim insanı. Ay, dünya ve güneşin birbirine göre hareketlerini incelemiş. Aynı zamanda yer kürenin de çapını ölçen bir bilim insanı. Ömer Hayyam'a bakalım. Aslında şiirleriyle çok meşhur olan bir insan. Dünyanın ilk rasathanesini, yani ilk gözlem evini kuran kişisi arkadaşlar bu. Bazı yıldızların enlem ve boylarını, boylamlarını hesaplamıştır. Caca Bey, Kırşehir'de yaşayan bir bilim insanı aynı zamanda. Bu gördüğümüz arkadaşlar bir cami. Bakın şu gördüğümüz aslında biraz böyle rasathaneleri andırıyor. Şuradan gelen ışık şuradaki havuzun içine düşüyor ve buradan görüntü değerlendirmesi yapılıyor. Dünyanın ilk gök bilim ve araştırma okulu olan Cacabey Camii ve Medresesini kurmuştur. Kırşehir'de bulunuyor. Ali Kuşçu gezegenlerin konumları ve dizilimleri, yerin biçimi ve iklimler, ayın ve güneşin çapının hesaplanması gibi çok önemli konular üzerinde durmuş olan bir bilim insanıdır bu. Ayda bir bölgeye Ali Kuşçu ismi de verilmiş arkadaşlar. Bazı batılı gökbilimcileri var çok e, ünlü olan. Mesela Kopernik modern gökbiliminin kurucusu olarak bilinir. Dünyanın ve diğer bütün gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü söylemiş olan bir bilim insanı Kopernik. Modern gökbiliminin kurucusu Kopernik'tir. E, Galileo Galilei e, bin altı yüz dokuz yılında kendi yaptığı teleskopla uzayı gözlemleyen bir bilim insanı, e, çığır açan bir bilim insanı. Ayın evreleri, şekli ve yüzeyindeki kraterleri inceliyor. Aynı zamanda Venüs'ün evreleri ve Satürn'ün halkalarını da kendi yaptığı bu teleskop sayesinde inceliyor arkadaşlar. Kepler, gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını hesaplayan bir bilim insanı. Gezegenlerin dönüş merkezinde güneş olduğunu belirtiyor ve bu gezegenlerin dönüş şeylerinin, yörüngelerinin elips şeklinde olduğunu söyleyen bilim insanı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.